Bugün bir söz gördüm. Allah kabul etsin arkadaşlar. Bayağı iyi söz bu arada. Ya sene olmuş iki bin yirmi bir. Hala aynı şeylerin konuşulduğu bir Ramazan. İlginç yani, gerçekten ilginç. Görüyorum Twitter'da falan hala Nihat Hatipoğlu'na aynı sorular falan soruluyor. Vallahi çok ilginç ya.
Hocam yiyor musun? Afiyet olsun.
Şapırdatma. Tamam.
Hocam live'da biz.
Hocam bir şey diyeceğim. Oğlum öldüm, beş tam yumurta ne ya?
Kanka öyle isterin şimdi, yapacak bir şey yok. Yani.
Ha, ben bir tabak getirebilir miyim?
Ben nasıl yani?
Ayran mı? Dediğin tabağı.
Niye al işte.
Arkadaşlar ben hayatta şapırdatmam. Lütfen. Lütfen söylemlerinize dikkat edin. Ben hayatta şapırdatmam.
Bir de senin bir huyun var. Ben onu biliyorum, o ekmek ısırırken ki yüz mimiği.
Benim mi?
Evet.
Ben ekmek yemiyorum ki, ne zaman ekmeğimi ısırdım?
O hayır hayır. O şey vardı ya. Yemek yerken ağzını yüzünü değiştiren insanlar.
Ben de mi yapıyorum onu?
<laughs> Evet.
Aa, öyle mi yapıyorum peki? O zaman beni vurun moruk.
Evet. <laughs>
Beni vurun. Eğer ben yeme...
O sende var.
Bu ne?
Fıstık ezmesi.
Hocam yemem. Ekmek bu.
Çavdar ekmeği.
E, az önce ekmek yemem dedim çünkü. Üstüne ekmek. Hocam bir de dün gitti falan pankekte de. Bugün
Onu koy, ben yerim.
bir de bu susatır.
Ben yerim onu, bırak onu.
Senin inisiyatifine bırakıyorum onu.
Yok hocam ben yemeyeyim ya.
Hocam
Beş,
Yiyebileceğim bir şey.
denebilirsin.
Çok bozacak bir durum yok.
Şafak.
beş tam yumurta beni öldürdü yani şu an.
Şu kahvaltı.
Ay pardon kanka, ben niye?
Gerçekten.
Yok abi, oraya dağılmak istemedim.
Arkadaşlar yani oruç tutup tutmadığımı ne yapacaksınız ya? Abi kafayı mı yediniz siz ya? İnsanların oruçlu olup olmadığı niye sizi bu kadar ilgilendiriyor acaba? İlginç ya. Oruç musun? Oruç musun? Oruç musun? Ya ne yapacaksın abi sen oruç muyum değil miyim ya? Allah Allah ya. Abi ne kadar ilginç insanlar ya. Oruç musun değil misin? Salağım ben bu saatte yemek yiyorum amına koyayım. Bayılıyorum ben bu saatte yemek yemeye.
Seviyoruz bu saati ya.
Allah ya hayır, ne fark eder abi, ne fark eder yani? Abi gerçekten ilginçsiniz ya. Oruç musun değil misin? Hayır bu niye biliyor musun? Bak bunu başka bir yerde yapmayın. Gerçekten millet size götüyle güler ya. Oruç musun değil misin? Size ne abi? İnsanlar oruç tutar tutmaz. Bir de oruç musun hani? Oruçlu musun da değil. Oruç musun?
Konuya çok hakim.
Abi saçma. Gerçekten saçma. Bak ağzımda nimet var, beni konuşturtmayın.
Şimdi niyet etmedin diye şey yaparlar.
İlginç, gerçekten ilginç ya.
Bir de gerçekten bu saatte kaç kişi var yayında? Çok merak ettim.
yirmi yedi. Sadece yirmi yedi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu saatte bak bu saatte yayın izleyen insan oruç tutmuyordur.
yirmi yedi buçuk insan var. <laughs>
Buçuk.
Ben sana söyleyeyim. Biz de onları suçlayalım. Hadi bakalım.
Ne alakası var Fatih sen de şimdi?
Öyle baba.
Abi yok, ben şeyi sevmiyorum yani. Oruç musun? Oruç musun? Oruç musun? Bak yayına da az önce çok şeyle başladım. Yani çok güzel bir söz e, gördüğümden ve etkilendiğimden bahsettim. Hani on bir ay kimse kimseye aç mısın diye sormuyor ama bu bir ay boyunca herkes birbirine oruçlu musun değil misin diye soruyor.
on yıl sonra bana şeker içirdi.
Şekerli çay.
Çay mı?
on yıldır şekersiz mi?
Evet.
Hadi ya.
Kesme şeker on yıldır kullanmıyorum.
Hocam ben hep üç şeker atardım. iki atmaya başladım. Sonra bir anda sıfır. Çok bence çay çayın tadı şekersiz çıkıyor.
Ben de on yıldır içmiyorum.
Evet.
on beş yaşında bıraktım ben.
Bir şey mi? O şekerli bence abi.
Saat kaç olmuş şu an, yemek mi yiyorsun cidden?
Bir iç abi.
Of, tam linçlenmelik profildin be. <laughs> Bu saatte yemek mi? Ha, oruç değil misin sen? <laughs> Biz tutuyoruz da. <laughs> Hayırlı sahurlar kardeşim. Teşekkür ederim abi. Ama sahur değil yani, biz öyle yemek yiyoruz. Seviyoruz abi biz bu saatte yemek yemek. Biraz geciktik bugün, antrenman falan yeni bitti. Şimdi yiyoruz. Beş tane yumurta. Caz yapma meymen.
Peki bunu hala devam ettirecekler mi?
Ben tutamıyorum, insülin hastasıyım ama bak ayaktayım, aileme sahur. Arkadaşlar tutmaya da bilirsiniz. Bu gerçekten sizinle Allah arasında. Kimse de size bunun hesabını e, sormaz, soramaz. Soracak hadde sahip de değil yani. Bu konuda bence içiniz rahat olsun. Hasta olmadan da tutmak istemeyebilirsiniz yani. Bu tamamen sizin gerçekten inandığınız şeyle aranızdaki bir mesele yani. Her neyse. İlgilenmiyorum yani oruç tutup tutmadığınızla. Hocam öleceğim. Yani öleceğim. Gerçekten. Ben bir daha, ben hayatta bir daha beş tam yumurta yok hocam ya.
Dördü yiyecektin, dördü. Biz hocam biz altı yumurta iki kişi paylaştık bu arada. Harbiden sen
Ama ben spor yapıyorum.
biz de dik dur lan.
Dik duruyoruz.
Hocam sırt kaslarımızı geliştiriyoruz. Yalan mı?
Hocam bir tane domates yiyebilir miyim? Bir tane daha yedim ama sen gelmeden önce.
<laughs> Afiyet olsun kanka.
Yiyeyim mi bir tane daha?
Ye ye.
Hocam ben dürüst bir insanımdır yani söylerim.
Bir kere kaçmıştı o gün.
Ya burası Nihat Hatipoğlu'nun sahur programı arkadaşlar. Oruç mu konuşacağız ya? Hey Müslümanlar, size sesleniyorum. <laughs> Hocam çok şükür elhamdülillah. Vallahi doyduk.
Afiyet olsun.
Doyduk hocam, bu bizi tutar. Oruç ayı oruç konuşulur.
Yiyeceğim hocam yiyeceğim.
Rümeysa'cığım tamam.
Rümeysa İmam Hatip mezunu mu?
Rümeysa gerçekten sen konuşursun bu arada. İlahi söyler misin? Ya yok sonra yarı çıplak şey ilahi söyledim diye laf olacak. Gerçi az önce de hikayemi attım bir tane. <laughs> Az önce şeyden bahsediyordum. Ben bir Regaib Kandili'nde beni bir gruba aldılar. İlahi grubuna. Ben e, o zaman Başakşehir'de oturuyordum. Tunağan Cami var, böyle büyük bir cami. Orada e, bir ilahi grubuyla ilahi söylemiştim. Abi biraz saygılı olsan.
Yurt dışındaki kilise korosu gibi hikaye böyle şey değil mi? Burada da böyle ilahi okuyan.
Hocam evet, her inançta bir yansıması var tabii. Yani kilisede koro, camide grup. İlahi grubu iyiydi ama.
<laughs> Oğlum kim yapmadı?
Vücudumu gösteremem. İki kaşımda da var.
Çok zor tuttum kendimi.
Ne lan ya?
Beş tane yumurta yedim kanki.
Amin.
Kolumda faça. Bak. Çok şey bir soru sordular. Kolumda faça var. Fatih. Bunu hatırlıyorsun değil mi? Ulan ben bunu senin için kesmiştim. Hatırladın mı? Ben kesmiştim de sen kesmemiştin.
Ananı sikeyim.
Allah belamı versin. Ana. Moruk hikayeye bak, yeni aklıma geldi.
Oğlum evet lan. Ulan ben kesmemiştim.
Oğlum senin kolunda da benim yaptığım şey var lan.
Göstereceğim onu. Hocam bu arada bu faça
Hocam deve cüce miydi? Ne, neydi onun adı?
yalan neydi?
Hocam şurada.
Fatih kaslı değilsin, sıkma kendini.
Ama <laughs> yakalandım.
Kaslı değilsin, sıkma.
Hocam şurada. Şöyle trisepsim var.
Ne oynuyorduk? Ne oynuyorduk?
Hocam deve neydi? Deve Deve cüce.
Deve cüce miydi?
Deve cüce oynuyorduk evet.
Değil mi? Orada yapmıştım senin kolunu.
Deve cüce oynuyorduk. Ben Selimhan'ın bak ben Selimhan'ın üstündeyim.
İttirmiştim kanka pencereye doğru.
Sen de Tolga'nın üstündesin. Biz bunları yıktık. Yusuf sinirlendi. Selimhan'a bir tekme attı.
Selman arkadan Fatih'e çarptı.
Selimhan geri girdi.
Bunun cama bu şey pencerenin şeyi var ya.
Kanka bir girdi. Camın ucu. Burası böyle yarıldı. Ben de durdum sadece şey dedim. Kanka niye böyle bir şey yaptın ya dedim.
Bu ondan önceydi ama.
Çok iyi hatırlıyorum. O ondan önceydi evet.
Evet. Hocam ben buramı bir tane cam kes, cam parçasıyla kestim.
Peki ben bedelini ağır ödemedim mi?
Kan, kan kardeş olalım dedim. altıncı sınıftayız. Ben bunu kestim, Fatih'in götü yemedi, kesmedi.
Vallahi yememişti ya.
Evet.
Harbiden. Ama ben bedelini ağır ödemedim mi hocam?
O zamanlar öyleydi ya.
Zaman geldi.
Bedelin
Aynen kardeşim, en tehlikeli çocukluğu siz yaşadınız. Abi bu İbo çok boş yapıyor bazen ya. Ne alakası var şimdi?
İbo ne oldu? Küçük pazardaki kardeşlerin mi yanında? Sahura davet ediyoruz gelmiyor. İbo mu?
O şimdi şey, onun mavi tiki var ya.
böyle kanka hile.
Ben yemem abi.
Yazıyor aynen.
Ha doğru doğru pardon.
Niye?
Mavi tekli. Doğru.
Şeker falan mı?
Şeker yok yanında.
Nasıl yok abi?
Ha.
Bunda yok mu?
Ben niye yiyeyim oğlum o zaman adama yedireyim.
Kardeşim yarısını vereyim sana bak bakalım.
Bu çikolata değil mi abi?
Ah.
Kakaolu.
Omzumda aşı izi ya. Bu vardır hepinizde.
Çiçek aşısı.
İbo gel gel. Seviyor ama ya. Tamam. Tamam aldım seni bak. Tamam. Tamam.
Ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum ya. Reddedecektim. Ayıp olmasın diye çıkmadım, Kur'an çarpsın ya. Gördüğün şeye bak ya. Fatih'e diyorsun ki kolunu göster, kasını gösteriyor.
Yani şimdi peki bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Ha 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 ha. Tamam, en tehlikeli çocukluğu siz yaşadınız. Has, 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 has.
Evet.
Bu ne?
Ama bir façayı ne kadar çok uzattınız ya.
Oğlum hikayesini anlattık yani, bu sana öyle gelmiş olabilir de bizim anlatmış olduğumuz şey orada o değildi yani.
E tamam. Ben e tamam ben de mavi tikim var diye yorum atmak istedim ya. Niye bu kadar celallendiniz ki siz?
Ama sen görüyorum her yayına böyle yapıyorsun biliyor musun?
<laughs> Hayır, mavi tik olmadan önce hiç hiç yapmıyordum.
Ben görüyorum.
Mavi tik olmadan önce
Yani her yayına... Tamam oğlum ya. Tamam. Bizi millete mahcup etme İbo.
şey diyeceğim, mavi tik olmadan önce böyle bir şey var mıydı?
Ama bu kadar her yayına yazıp bak mavi tikim var. Abi bak mavi tikim var. Mavi tik, mavi, mavi tik. Tamam ya.
Hayır abi. Abiciğim görmek istemiyorsan kısıtlarsın.
Dayınca da görüyorum.
Sen harbiden üşümüyor musun? Ben battaniyeyleyim, Allah belanı versin bak.
Sen neredesin?
Evdeyim, film izliyorum.
Hangi ev ora?
Maslak bin dört yüz elli üç.
Hmm, şey.
Evet.
İki amına <laughs>
Sen üşümüyor musun harbi ya?
Abicim yani e, üşümüyoruz.
Üşümüyor, giymiyoruz.
Güzel. Öyle. Tamam ben çıkıyorum.
Gülüm ile geldim sana. Subhanallah Sultan. Bu ne?
Bu.
Bak böyle şeyler falan.
Lifali.
Ya sabahtan beri ağzını ş- şapırdatıyorsun zaten. Başkası olsa var ya engellerdim ben ya.
Ben mikrofona çok yakınım ya. Belki ondan öyle geçiyor olabilir de.
Evet.
Aslında çok da öyle yapmadım. Çok özür dilerim. Salatalık.
Estağfurullah.
Su mu? Su içerim hocam.
Ben ben hadi benim dikkat çekme seansım bitti doğru. Ben film izleyeceğim. Dikkat dikkatleri çektim üzerime. Öpüyorum.
Oruçlu musun? Oruçlu musun? Oruç tutuyor musun? Oruç. Sahur yaptın mı sahur? Ne yaptın?
Ben tutmuyorum, ateistim. Ben evet yani var mı itirazın var mı buna bir şey diyebilir misin?
Canın sağ. Hiçbir şey diyemem kardeşim. Ne diyebilirim ya? Burası şey yani herkesin herkesin istediğin isteyen istediğin çok sinirlendim galiba, konuşamıyorum. Ne demek ateist lan?
Yani <laughs>
<laughs>
yok yok.
İstediğin kadar ateist olabilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Ya sen ne biçim dostsun ya. Ulan dost dediğin dostu doğru yola sürükler. İnsan der ki bak kardeşim doğru yol burası. Oruç tut, saat bul.
Ne?
Yok isteyen, istediğin istediğini yapamaz.
Hep
Özgür değilsiniz kardeşim. Oruç tutmak zorundasınız. Hadi bakayım.
Buyur.
Burası İslam devleti bu saatten sonra.
Galiba.
Burası İslam devleti bu saatten sonra diyor.
<laughs> Ateist.
Yobaz. Gitme yayından git.
Tamam ben yan çıkıyorum baba.
Yobaz.
Yobazım. Bu yobazlıkta ben yobazım.
Yobaz. Sahurunu yaptın mı?
<laughs> Yaptım. Allah kabul etsin. Abi bir şey diyeceğim. Ha içimde kalmasın. Bir ne zaman iftar vereceksin sen?
Yani iftar vermek de demek. Aşev mi burası? <laughs> Bir kere yaptık.
<laughs> Ulan ulan ya var ya.
Yemin ederim onun peşinde İbo ya.
Ben ben e- eğer vermeyeceksen
Sen yarın gel ısmarlayayım bir bu ama özellikle hani iftar vermem ya.
ya baba iftar vermeyeceksen bir anlamı kalmıyor.
Bilmiyorum. Kendi aramızda yapabiliriz belki. Olabilir.
Olabilir. Tamam ben bekliyorum.
İbo
Haber bekliyorum. Hangi gün ona göre diğerlerine söz vermeyeceğim. Ben otuz günün yirmi dokuzunu dışarıda yapmayı düşünüyorum.
Herhalde.
Evet ben battım. Bu şekilde kendimi kurtarmam lazım.
Aç karnını doyuruyorsun ha. Ulan mavi tikim var mutlusun zannediyorlar.
Yemin ederim tamam. Bu arada mavi tikimi sat, sat ya ama geçiremiyorsun başka yere ya. Çok rahat satardım. Abi ezan okumadım. Oğlum saat kaç?
İki dakikada oruçlu olduğunuzu izlemeyin kardeşim. Onu yeme bunu yeme yolda oruçlu olmayan birini de yeme mi diyorsunuz? Herkes kendinden sorumlu. Yok yok abi millet gerçekten yobaz ya. Yobaz yobaz. Yobaz yani. Gerçekten bazen bazı insanlar çok haklılar yani.
Neyse.
Oğlum ben kapkarayım ya. Bak İbo'nun mavi tiki diye hesap açmışlar ya. Bu ne lan? Aç evim orası. A B S. Tamam ben çıkıyorum abim. Dikkat edin kendinize.
Kendine iyi bak abicim. Allah'a emanet ol.
Hadi selam söyle herkese.
Selam herkese.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyorum.
Bay bay.
Orucun, oruç tutmanın zorunlu olduğunu düşünmek insanı yobaz mı yapıyor? Aynen öyle Işıkçım. Oruç tutmanın zorunlu olduğunu düşünmek insanı yobaz yapar.
Hocam oruç tutmak zorunda.
Kafayı yiyeceğim ya.
Sen kaçta okunuyordu? Hocam dokuz dakikamız var.
Aynen öyle ya. Tamam, gerçekten en imanlı sizsiniz ya. Üf, neyse gerildim arkadaşlar. Kaç dakika?
dokuz dakika var.
Tutana söyle kardeşim.
Yok ben dokuz dakika sonra FIFA oynayacağız. Yani full karı kıza bakıyorum. Yani. Tamam yani.
Üf, gerçekten ya.
Bakmıyorum. Olmayan bir şey mi söylüyorum?
Gerçekten herkes ne kadar herkes ne kadar
Bakmıyorum. Tamam artık konuyu değiştirsek mi?
çok bir şey yazmış bana. Çok kabasın. Özür dilerim. Özür dilerim. Oruç tutmak zorunlu Reynmen, ayağını denk al. Eyvah. Hayır ben gergin değilim arkadaşlar.
Bak şimdi.
Yani hayır şimdi bak ben böyle konuşuyorum. Bunu sahur yapan konuşan biri olarak da hani kendimi kötü de hissediyorum. Hani burada anlatmaya çalıştığım şey o değil yani aslında. Of aman bana ne abi, ister tutun ister tutmayın yani. Of arkadaşlar herkes kendinden sorumlu valla. Seni biz getirdik buralara. Allah bak muhabbete bak.
Nereye geldi oğlum muhabbet?
Bak muhabbet nereye geldi ya. Arkadaşlar ben
Tam olarak nereye getirmişler?
İslam'ın son öncüsü müyüm ya? Ben niye beni böyle ortaya attınız ya? Bunlar şey ama cevap almaya çalışılıyor.
Evet.
Tutuyor mu tutmuyor mu acaba?
Son oruç tutucu. İslam'ın beş şartından biri oruç.
Sinir bozucusu. Ne oldu arkadaşlar? Yani siz inandığınız şeyle örtüşmedi mi yani söylediklerim? Ben anlamadım yani. Ben niye şu an böyle bir muamele görüyorum?
Ben o yazanı çok merak ediyorum. Ya şöyle yatağında ya da şu an sahurda ulan yapıp atıp kaçıyor ya.
İnsanlar
Neden öyle bir bilince sahip acaba? Ya da Yusuf kendini tam aktaramıyor.
Yok abi beni an... Ben...
Vallahi abi <laughs> değişik ama.
Ama burası gerçekten şu an şey gibi oldu ya.
gün içinde sinirlen,
Tam Nihat Hatipoğlu programının kontrastlı bir şey oldu yani.
gün içinde stres yüklediği şeyleri acısını şuna çıkarmaya çalışıyor.
Neden bana ne kim tutuyorsa oruç denmezmiş? Çok merak ettim o ablamızın yazdığını. Neden böyle bir şey denmez?
Ben nasıl sinir bozucu olabiliyorum? Yani siz hala sene iki bin yirmi bir ve insanlara oruç olup olmadıklarını sorabiliyorken sinir bozucu ben mi oluyorum gerçekten? Neyse, Ramazan ayı, arınma ayı. Detoks yapıyorum arkadaşlar ben. Sinir, agresyon bunlar yok artık benim hayatımda.
Hocam son altı dakika.
Suyunu içebilirsin kanka istersen.
Suyu.
Hocam tutana söyleyin ya. <laughs> Böyle şeylerle ilgilenmiyorum arkadaşlar ben. İlginçsiniz gerçekten.
Hocam küçük istasyon deyip konuyu değiştirdim.
Küçük istasyon, evet. Gerçekten küçük istasyon valla. Doğru dedim Fatih.
Yeni şarkı var mı?
Ee, sporda zorlanıyorsun. Hocam valla zorlanmıyorum ya. Zorlanmıyorum. on iki bir gibi yapıyorum. Gece yapıyorum sporumu. İyi oluyor.
Bu arada böyle bir sistem de yok yani. Gece yapan yoktur. Değil mi?
Ramazan'da böyle kanka. Ramazan'da biz <clears throat> gece ikiye kadar çıkıyor. Normal şartlarda.
Hmm. Ama yok ya, Yusuf şeyden önce de böyle yapıyor.
Yok arkadaşlar gerçekten. O zaman e, oruç tutun, sıhhat bulun, bulun arkadaşlar.